I know I can never defeat you, Lobo. But I will never stop fighting for this land.
I came here for an arrogant little legend who thought he was immortal. Live it well.
Hasta la muerte.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde Çizmeli Kedi Son Dilek filmi hakkında olacak. Bildiğiniz gibi Çizmeli Kedi iki bin yirmi iki yılının en başarılı filmi olmasının yanı sıra önemli olan bir şey varsa o da film içerisindeki karakterlerin farklı farklı tonlarda anlatılması ve aynı zaman içerisinde filmin ana kötüsü olan Dead'in yani ölüm kurdunun son derece harika olması. Peki aslında siz şunu biliyor muydunuz? Aslında Çizmeli Kedi'nin ikinci filmde Çizmeli Kedi son savaşta neredeyse ölecekti. Fakat bu nasıl olacaktı? Gelin beraber video içerisinde bunları konuşalım. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Çizmeli Kedi'nin ikinci filminin sanırım son derece başarılı olduğunu kimse inkar etmez. Zaten her ne kadar Oscar'ı alamasa bile biz bu filmin Oscar'dan bile daha öte bir başarıyı elde ettiğini biliyoruz. Zaten bu sayede DreamWorks'un birçok kaliteli bir yapımı da yavaş yavaş keşfedilirken herkes aslında DreamWorks'un hiç boş bir şirket olmadığını ve çıkarttığı animasyon filmlerinin son derece değerli olduğunu öğrendi. Peki bu video içerisinde geçen Çizmeli Kedi nasıl neredeyse son savaşta ölecekti? Gelin beraber bunu konuşalım. Öncelikle Çizmeli Kedi'nin yönetmeni olan abimiz Joel Crawford bazı röportajları sırasında Çizmeli Kedi'nin son final savaşında özellikle Death ile kapışırken onu nasıl yenebildiği gibi farklı farklı konulardan konuşunca filmin aslında üçüncü filminde gelebileceğini ve anlatmak istedikleri onlarca hikaye olduğunu zaten daha önceki videolarda anlatmıştım. Keza kendisi bazı sözleri arasında aslında ilk taslaklardayken Çizmeli Kedi'nin Death ile karşılaştıktan sonra kendini feda edip bir nevi de olsun Death'e karşı yenilecekti. Fakat buradaki en önemli olan şeylerden biri duygusal bir sahne ortaya çıkartmak istedikleri için hani son canını hiç düşünmeden Çizmeli Kedi Death'e karşı karşı savaşacak ve bir noktadan sonra da yenilecek ve ölecekmiş ama buradaki önemli nokta ise Death aslında burada Çizmeli Kedi'yi kurtarabilirmiş. Bu açıkçası garip olurdu çünkü hani biz filmi izlerken Death'in zaten amacının Çizmeli Kedi'nin son canını almak istediğini bildiğimiz için son sahnedeyken Çizmeli Kedi ölecek ve bir noktadan sonra Death ona canını geri verecek. Çok garip bir sahne olurdu ama bir an düşündüğümüz zaman aslında son canı için mücadele edip en sonunda da kendini feda etmesi ve Death de Çizmeli Kedi'nin artık kibirli ve egosuna yenik düşüp de böyle bir şeyler yapmayacağını anladığı an muhtemelen canını verirdi ama ben açıkçası filmin son taslağını yani Dead'i yendikten sonra bir nevi olsun Dead'in onun peşini bırakmasını daha çok beğendim. Ama böyle bir şey olsaydı da hiç kötü olmazdı açıkçası. Sadece senaryo ve hikaye açısından farklı bir şey düşünmemize neden olurdu. Ben açıkçası her iki ihtimalde de güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Yönetmenin burada röportajında da bunu belirtmesi gerçekten komik olmuş.
Zaten Çizmeli Kedi'nin birçok farklı silinmiş sahnesi, birçok farklı taslağı olduğunu da bildiğim için önümüzdeki günlerde de zaten Çizmeli Kedi Son Dilek filmiyle alakalı bazı silinmiş sahnelerden tutun da taslaklara kadar belli başlı şeylerde de sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Onlar hakkında da videolar gelecek ama iyi ki de Çizmeli Kedi film içerisinde son canını sonuna kadar korumuş ve ölmemiş, ama öyle bir şey olsaydı da gerçekten garip bir sahne olacağını tekrardan söylemek istiyorum. Açıkçası bugün böyle bir konudan bahsetmek istememin ana sebebi Çizmeli Kedi hakkında bazı bilgileri kontrol ettiğim zaman özellikle üçüncü film veya ikinci film, hatta ilk filme kadar detaylara inmeye çalıştım. Çünkü Çizmeli Kedi'yi seven birisi olarak farklı farklı detaylarını birçok videoda sizlere anlatmak istiyorum ve bunları anlatmak da gerçekten keyifli. Özellikle zaten Çizmeli Kedi'yi de son derece fazla sevdiğimi kanal içerisindeki hayranlar, takipçiler de bildiği için bu videonun neden geldiğini aslında az çok anlayabilir. Bunu ise artık ilerleyen günlerde Çizmeli Kedi olsun, farklı DreamWorks filmleri olsun, her birini detaylı bir şekilde konuşup içeriğindeki detayları sizlere anlatmaya çalışacağım. Aslında Çizmeli Kedi'nin ikinin bu son sahnesinde böyle bir şey olduğunu bilmiyor olabilir ve benim ile beraber aslında öğrenmiş bile olabilirsiniz. E ne diyelim, ilerleyen günlerde bu tarz konuları daha fazla konuşmaya çalışacağız ve iyi ki de Çizmeli Kedi'nin son sahnesi böyle kalmış ve değiştirilmemiş. Evet dostlar, bugün Çizmeli Kedi'nin son sahnesini nasıl değiştirebileceğini, Çizmeli Kedi'nin neredeyse ölecekken son anda karar değiştirmesiyle röportaj sırasında da yönetmenin böyle bir karar verdiğini ve Çizmeli Kedi'nin dedi yendikten sonra bir nevi de olsun artık son canının kıymetini bildiğini gösterdi. Güzel bir sahne olmuş açıkçası, her detayına kadar iyi indikleri için de hoşuma gitti ve bugünkü videoda neredeyse Çizmeli Kedi'nin nasıl öleceğini detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım ki video içerisinden keyif almışsınızdır. Ben bir hayli fazla eğlendim. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Pick it up.
Pick it up.
But I don't see him anymore.
Hasta la muerte.